Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Emma ba'd. Kasas suresinin seksen dördüncü ayet-i kerimesindeyiz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Men ca'e bil haseneti felehu hayrun minha ve men ca'e bis seyyieti felâ yucza ellezîne amilus seyyiât illa mâ kânû ya'melûn. Men ca'e bil hasene, her kim bir hasene işlerse, bir sevap işlerse, bir iyilik işlerse, bir iyilik yaparsa, iyi bir amel yaparsa, iyi bir söz söylerse, Allah'ın razı olacağı, hoşuna gideceği herhangi bir ameli, işi işlerse, felehu hayrun minha, ona işlediğinden daha hayırlı bir sevap verilir, ecir, mükafat verilir. Yani bir sevap işlediyse daha fazla sevap işlemiş gibi iki, üç, dört, beş, on, ondan yedi yüz katına kadar ve daha fazlası sevap işlemiş gibi ecrini kat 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 alır. Bu Allah'ın rahmetindendir. Örneğin bir rekat namaz kılan bir insan on rekat kılmış gibi on rekattan yedi yüz katına kadar bir aralıkta namaz kılmış gibi rekat olarak ve daha fazlasını kılmış gibi ecir alır, mükafat alır. Bir lira harcayan on lira harcamış gibi, veya on liradan yedi yüz katına kadar yedi yüz lira harcamış gibi, ihlasına göre, duruma göre kendisine ecir, mükafat verilir. Bu Allah'ın rahmeti, merhameti, fazlı, keremi, ikramı, ihsanı için yapmış olduğu, onun gereği bu güzel hasletlerinin gereği olarak yapmış olduğu bir rahmet açılımı, zenginliği, cömertliği görüntüsüdür. İhlasa göre bu katlar değişebilir. وَمَنْ جَاءَ بِالسَّيِّئَةِ, her kim de bir kötülük yaparsa, bir günah işlerse, herhangi bir günah, فَلَا يُجْزَى الَّذ۪ينَ عَمِلُوا السَّيِّئَاتِ اِلَّا مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. Kötülük yapanlar karşılığını sadece yaptığı miktar ile görür. Ne yaptıysa onun karşılığını görür. Bir kötülük yaptıysa bunun karşılığında bir cezası vardır. Cezası birden ona, ondan yedi yüz katına, yedi yüz katından daha fazlasına katlanmaz, çıkmaz. Bir günah işleyen sadece bir günah işlemiştir. Ancak bunun karşılığında bir sevap işleyen on sevap işlemiş gibi veya yedi yüz sevap işlemiş gibi ecir alır, mükafat alır. Öyleyse cennete girmek daha kolaydır. Çünkü cennete götürecek olan ameller on ile veya yedi yüz ile çarpılmaktadır ve daha fazlası da verilmektedir. Öyleyse amel kefelerimiz sevap kefesi ile günah kefesi amelleri tartıldığında sevap kefesindeki ameller az da olsa çarpanı fazla olduğu için ağır gelir. Bu fark bir kattan yedi yüz kata kadar değişen bir oranda bir fazlalık içerdiğinden dolayı insanın cennete girmesi daha kolaydır. Kolaylaşır.
Cehenneme girmek daha zordur. Çünkü bir günah işleyene sadece bir ceza verilir. Bir günah işleyenin karşı, işleyenin durumu ceza olarak sadece o işlemiş olduğu amelin karşılığıdır. Bu da yine Allah'ın insanlara olan ikramı, insanlara olan ihsanı, fazileti, affı, keremi, mağfireti gereğidir. Allah böyle cömert, böyle affedici, böyle ikram edici, böyle e, kuluna ihsanda bulunan ve kulunun cennete girmesi için her türlü yardımı yapan, her türlü ikramı yapan bir Rabbimizdir. Hamdolsun. İnnellezîne farada aleykel Kur'âne lerâdduke ilâ me'âd. Kul Rabbi a'lemu men câe bil hudâ ve men huve fî dalâlin mubîn. İnnellezîne farada aleykel Kur'an. Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, sana Kur'an'ın emirlerini farz kılan Allah var ya, o Allah leradduke ile maad, döndürülecek olan yere seni döndürecektir. Sana Kur'an'ı veren, Kur'an'ı vahyeden, Kur'an'ın emirlerini sana gönderen Yüce Allah, döndürülecek olduğun yere seni kesinlikle döndürecektir. Burada döndürülecek olan yer neresidir? Ahiret midir yoksa dünyada bir yer midir? Müfessirlerin ifadesine göre bu ayet Medine'de nazil olduğundan Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin de aklı, düşüncesi Mekke'de kaldığından Mekke'ye gidip en azından bir ziyaret yapmak istemesinden dolayı, ama kafirlerin, müşriklerin düşmanlıklarından dolayı e, gidememesinden ötürü son derece üzgün, son derece hüzünlüdür. Bu ayet-i kerimeyle sana Kur'an'ı vahyeden Allah seni hicret etmek zorunda kaldığın, hicret ederek içinden çıkıp başka bir kente, şehre gitmek zorunda kaldığın O şehri, yani Mekke'yi sana yeniden verecektir. Yeni, yeniden seni Mekke'ye döndürecektir. Vatanına döndürecektir. Kıblegaha döndürecektir. Yeryüzünde ilk inşa edilen Allah'ın evi olan Kabe'ye seni yeniden kavuşturacaktır. O yüzden hüzünlenmeyesin. O yüzden rahat olasın. O yüzden bu vahyi sana indiren Allah bunu, bu umudunu mutlaka gerçekleştirecektir. Müfessirler dönülecek yerin Mekke olduğunu ifade ederler ki sekiz sene süren bir Medine hicretinden sonra Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem İslam ordusuyla beraber savaşmadan Mekke'ye dönmüştür. altı yüz otuz yılında miladi. Savaşmamıştır. Çünkü kafirler, müşrikler İslam ordusunun gücü karşısında korkuya kapılmışlar. Böyle bir orduyla savaşırsak hepimiz helak oluruz. Öyleyse canlarımızı korumak istiyorsak savaşmadan bu orduyu Mekke'ye kabul etmek dışında bir seçeneğimiz yok diyerek savaşmadan İslam ordusunun Mekke'yi teslim almasına müsaade etmişlerdir. Ve Allah'ın vaadi gerçekleşmiştir. Sekiz sene süren bir Medine hicretinden sonra Mekke miladi altı yüz otuz yılında yeniden fetih olunmuştur. Bu Allah'ın vaadidir ve gerçekleşmiştir. Bir gün gelip bu vaadin gerçekleşeceği, bu vaat daha gerçekleşmeden önce bir vahiy ile, bu ayet-i kerimeyle Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme müjdelenmiş ve bunun garantisi Allah tarafından Resulüne verilmiştir.
Kul Rabbi a'lemu men ca'e bil huda. Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem de ki benim Rabbim bilmektedir. Neyi? Bil huda. Hidayetle geleni, hidayeti anlatanı, doğru yolu göstereni, Allah'ın yolunu göstereni, Allah'ın yoluna davet edeni, kurtuluş yolunu göstereni, cennet yolunu, rızalık yolunu, rızayı ilahi yolunu göstereni Rabbim daha iyi bilir de. وَمَنْ جَاءَ وَمَنْ هُوَ فِي ضَلَالٍ مُب۪ينٍ. Çok açık bir sapkınlıkta olanı da benim Rabbim en açık bir şekilde, en iyi şekilde bilendir de. وَمَا كُنْتَ تَرْجُو اَنْ يُلْقَى اِلَيْكَ الْكِتَابُ اِلَّا رَحْمَةً مِنْ رَبِّكَ فَلَا تَكُونَنَّ ظَهِيرًا لِلْكَافِرِينَ. وَمَا كُنْتَ تَرْجُو اَنْ يُلْقَى اِلَيْكَ الْكِتَابُ. Sana kitabın üzerine vahiy olarak atılmış olması, gelmiş olması hususunu sen hiç beklemiyordun. Böyle bir umudun, böyle bir beklentin, böyle bir şey asla yoktu. Böyle bir şey, böyle bir beklenti, böyle bir umut sende yoktu. Ancak Allah seni seçti. Seni Resul olarak seçti ve kitabı sana gönderdi. İlla rahmeten min Rabbik. Bu gelen kitabın sana vahyedilmesi, vahyedilmiş olması, senin Rabbin, Rabbinin sana olan rahmetinden başka bir şey değil. Sana olan merhametinden başka bir şey değil. Allah'ın seni Resul olarak seçmesi, Allah'ın sana olan rahmetinden başka bir şey değil. Allah'ın sana kitabı göndermiş olması, Allah'ın sana olan rahmetinden başka bir şey değil. Sen bunu bilmiyordun, bunu ummuyordun. Ancak Allah bunu gerçekleştirdi. Seni Resul olarak seçti ve kitabı sana gönderdi. Bu beklentin yoktu. فَلَا تَكُونَنَّ ظَهِيرًا لِلْكَافِرِينَ. Öyleyse bu kafirlere arka çıkma. Kafirlerin yanında olma. Kafirlere güç kuvvet verme. Kafirlere arka çıkma. Kafirlerin yanında olma. Onlarla birlikte olma.
Zira sana güç kuvvet veren, seni Resul seçen, sana bu kitabı Cibril-i Emin vasıtasıyla gönderen Yüce Allah güç ve kuvvet sahibidir ve sen onun yanında oldukça sen de güçlü ve kuvvetlisin. Onun yardımıyla her daim muzaffersin. Onun yardımıyla her daim kazanan sensin. Dünyada da ahirette, ahirette de korunan, kollanan, yardım edilen ve gücün kendisinde olacağı, yeryüzün, yeryüzünde halife olarak seçilen sen olacaksın ve sensin. Öyleyse kafirlerin yanında mevki, makam arama. Müşriklerin yanında, inkarcıların yanında, isyankarların yanında, Allah'tan uzak olanların yanında güç, kuvvet, izzet, haysiyet, onur, şeref aramayasın. Çünkü bunların hepsi Allah'ın yanındadır ve Allah'ın yanında olandadır. El-İslamu ya'lu ve la yu'la aleyh. İslam her daim yücedir, her daim yüksektir, her daim izzetlidir, her daim şereflidir, her daim kudretlidir ve İslam'ın üzerine izzet, şeref ve yücelik asla asla olmaz. İslam kendi üstüne otorite kabul etmez. İslam düşüklüğü kabul etmez. İslam kendi üzerine bir başkasının tasallutunu, özgürlüklerini men etmesini, onun e, bir takım emirlerini, direktiflerini kendisine zorla dikte etmesini asla istemez ve buna razı olmaz. Çünkü İslam yücedir, onun üzerine yücelik olmaz. İslam izzettir, onun üzerine izzet olmaz. Tabii ki böyleyse Müslüman da böyledir. Bugün durum tersi, evet tersi. Çünkü Müslümanlar bölük pörçük, Müslümanlar dağınık, Müslümanlar perişan, Müslümanlar Allah'ın rahmetini alabilecek bir birlikte, beraberlikte değiller maalesef. Allah Azze ve Celle Müslümanlara yeniden izzet ve şeref ihsan eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. Ve sallallahu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.